Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma, hobi bahçeme, köyüme hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, bugün sizlerle karışık ot kavurması, Karadenizli'ye göre e, kara lahana diblesi, kara lahana ile birlikte karıştıracağım otlarla harika bir yemek yapacağım. Ee, sizlerle bu otları toplamaya gidelim hadi. Hadi bahçeye inip başlayalım birlikte. Evet arkadaşlar, kara lahana diblesi yapacağım. Yani karışık ot kavurması. Ee, bunun ana malzemesi tabii ki lahana olacak. Fakat yanında eşlikçileri olacak. Hadi birlikte lahanalarımızı toplayarak başlayalım. Şöyle çıtır çıtır, geçen gün bunlara gübre koymuştum. Ee, o akşam çok güzel yağmur yağdı. Şimdi bunların büyümesi hızlanacak arkadaşlar. Birer tane birer yaprak birer yaprak alayım, onlar da yorulmasınlar. Zaten az yapacağım. İçine başka otlar da toplayacağım. Ne yapalım? Şuradakilerden alayım birkaç tane de. Bu kadar lahana yeter arkadaşlar. Şimdi içine koyacağım diğer otları toplayalım birlikte. Şöyle lahanamı sepetime bıraktım. Şimdi onun yanına mendek toplayacağım arkadaşlar. Şöyle yine tarlamın kenarında yetişmiş mendek otlarından alacağım. Çok yakışıyor karalahana diblesine, bu ot kavurmasına mendek çok yakışıyor arkadaşlar. Şöyle bırakalım. Tazelerinden başka bulabildiğim kadar alacağım. Şöyle bakın. Şurada da var. Görüyorum. Hemen burada.
Bakın bunlar yeni çıkıyor. Otlarını, buradaki otları, büyük otları koparmıştım ben. Ee, şey olsun, bu mendekler tazelensin diye tazelenmişler bakın. Evet. Şimdilik, şimdilik bu kadar yeter. Aslında bulabilsem daha da alırdım ama şu an için burada başka yok. Şunlar var. Bunlar bakın çok küçücük. Yine de birkaç tane alayım. Lezzetini versin. Bu da portakal. Şöyle onları da sepetime bıraktım. Hadi pazı bulmaya gidelim. Şimdi biraz pazı ve şuradan pırasa alacağım. Ee, pırasayı bakayım çeksem gelir mi? Kopacak. Bence kopacak. Yok, kopacak. Onu bıçakla alayım ben. Bıçağı alayım geleyim hemen. Bahçe bıçağım bu benim arkadaşlar. Serada duruyor devamlı. Onu aldım geldim şimdi. Şöyle böyle dibin dibine, tam dibine kesmeye çalışarak. Evet. Şöyle aldım. Onu şimdi kuru yapraklarından temizleyeceğim. Küçüklerini almaya çalışıyorum. Büyükleri kalsın. Ee, ilkbaharda onları aslında alacağım. Bir tane daha alayım mı? Yeter mi? Bakın şu da çok güzel büyümüş. Ama ben şu küçük olanını almak istiyorum. Dediğim gibi küçüklerini, küçük dediğim hepsi aynı zamanda dikildi de gelişmemiş bunlar. Gelişmiş olanlarından değil de diğerlerinden. Şöyle üç tane yeterli olur. Hemen onları şuracıkta temizleyeyim. Sepetimi öyle bırakayım. Bakın onları şöyle sarı yapraklarından arındırdım. Hemen diğer dible malzemelerimin yanına bıraktım. Şimdi nereye gidiyoruz? Pazı bulacağız arkadaşlar. Pazı toplayacağız. Pazıya giderken hemen buradan acı biber de almam lazım.
Çünkü ot kavurması bizim diblemiz acı bibersiz ne olmaz? Olmaz. Biraz fazla alacağım. Evde bulunsun. Zaten yeniyor. Şöyle bıraktım sepetime. Düşeni de alayım. Oh, mis gibi acı biberler. Evet, pazı da zaten buralardaydı. Bakın. Hemen şunun yapraklarını toplayalım. Güzelce topladım. Şu alt yapraklarını, kuru yapraklarını da kopartayım. Yenisi gelsin. Evet. Bu kadar pazı benim için yeterli arkadaşlar. Hiçbir topladığım ürün e, karalahananın önüne geçmeyecek. Hepsi karalahanadan az olmalı. Evet. Karalahana diblesi için karışık otlarımı topladım. Ne topladım? Karalahana, mendek, pırasa ve pazı topladım. Hatta şuradan bu biber yapraklarının büyüklerinden de katabilirim içine. Onlar da çok güzel lezzet katıyor arkadaşlar. Şöyle. Ordulular bundan turşu yapıyorlar. Gösteremedim mi size? Ee, biber yapraklarından turşu yapıyorlar. Çok da severek yiyorlar. Çok da beğeniyorlar. Ben de böyle bir miktar e, karışık ot kavurmamın içine katabilirim. Büyüklerinden bulursam yine alırım. Hatta şuradan alabilirim. Geçen gün topladım ya bu biberleri. Bakın arkadaşlar. Biberlerin güzelliğine. Hava güzel gidiyor. Havalar çok sıcak. Ve bu biberler böyle coştukça coşuyorlar. Evet, seraya kadar gelmişken ne yapalım? Ee, bugünkü menüm çay menüsü olsun. Yani çayla yenilebilecek şeylerin menüsü olsun. Ee, kara lahana diblesi çayla çok enfes oluyor. Şimdi bir de ıspanaklı e, börek yapmak istiyorum yanına. Bismillahirrahmanirrahim diyerek ıspanaklarımı toplayacağım. İlk toplayışım çünkü. Şu büyüklerinden biraz alacağım. Bismillahirrahmanirrahim demiştik.
Bakın ne güzel büyüdüler. Oy, işte bunlar sıcakların faydası arkadaşlar. Seranın faydası. Şu tarafa bırakayım bunları da. Kuru yufkam var. Kuru yufkadan hemen ıspanaklarımı kavurup e, kuru yufkanın içine katıp tava böreği yapacağım. Tavaya sererek kuru yufkaları ıslatıyorum güzelce. Bayağı bir ıslatıyorum. Ondan sonra da tavaya döşeyerek güzelce tava böreği yapacağım. Kara lahana diblemi nasıl yapacağım? Hemen ondan da size bir küçük bahsedeyim. Kara lahanalarımı güzelce incecik kıyacağım. Sonra onları güzelce seçeceğim tabii ki. O aşamasını söylemeye gerek yok artık. Sebzelerimi. Ondan sonra güzelce yıkayacağım. Sonra su kaynatacağım tencerede. Güzelce kaynayan suyun içinde onları haşlayacağım ama çok değil. Az bir miktar haşlayacağım. Yeşilliğini kaybetmeyecek. O arada içine pirinç ve bulgur zevkinize göre, çok istiyorsanız içinde pirincini bulgurunu çok koyabilirsiniz. Az istiyorsanız az koyabilirsiniz. Ee, biraz da öyle haşlanacak. Sonra onu güzelce süzüp başka bir yerde, özellikle teflon olursa tavsiye ederim, çok daha güzel oluyor kavurması çünkü kolay oluyor. Ee, güzelce soğanını kavurduktan sonra tereyağla sıvı yağla karışık dible malzememizi süzdüğümüzü içine karıştırıp e, orta ateşte, çok harlı değil çok da kısık değil, yavaş yavaş onu karıştıra karıştıra kavuracaksınız arkadaşlar. Of, biberini tuzunu tabii ki ilave edeceksiniz. Yok böyle bir lezzet. Doyamayacağınız bir tat. Şöyle şu tarafa bırakayım. Şöyle büyüklerinden biraz alayım. Oh, mis gibi oldu. Evet arkadaşlar, bugün böyle bir menü belirledim kendime. Yine eşim çorba isterse, dün mercimek çorbası yapmıştım, o da var. Ama ben böyle. Bugün böyle bir şey istedi canım.
Evet arkadaşlar, bugünkü menümüz otlardan olsun. Ee, karışık karışık ot kavurması, karalahana diblesi ve de ıspanaklı börek yapacağım. Hemen şuradan bir tane de soğan alayım. Madem ki bugünkü menümüz çay menüsü. Şöyle bir tane yeşil soğan aldım. Yanına hemen gideyim maydanoz toplayayım. Şurada bir tane büyük marulum var. Onu hiç korkutmadan şöyle dört beş tane de ondan yaprak aldım. Evet. Şunu da alayım mı? Bismillah. Evet, şöyle bu kadar da marul ve bir tane de yeşil soğan aldım. Dışarıdan da maydanoz toplayalım. Ve bir de patates salatası yapabilirim hemen. Yine şuradan da maydanozlarımı alayım. Patates salatasına en çok yakışan ikili e, maydanoz ve marul. Ayrıyetten havuç da çok yakışıyor tabii ki. Birkaç tane daha alayım şuradan. Oh, sepetimi çok güzel yeşilliklerle doldurdum bugün. Gerçekten çok güzel oldu. Gerçekten çok güzel olacak. Bakın. Buraya kadar takip ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun. Ee, bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.